Erken seçim olur mu? Olursa düşüncen, kararı ne olur?
Vallahi bence olmalı zaten. Yani geç bile kalınmış. Ya ben yurt dışından geliyorum, yeni geldim. Ya üç günüm olmadı. Ya ben benim duam şu. Allah buradaki anneleri sütsüz bırakmasın. Tek şunu söyleyeceğim.
Evet.
Ben sekiz yüz miligramlık Aptamil'i yüz yetmiş beş liraya aldım. yüz yirmi, yüz elli liraya aldım ya. yüz elli lira.
Mamayı.
Tabii. Benim hanımın e, şimdi şöyle söyleyeyim. Sütü yok. Tamam, mama veriyoruz. Yani buradakiler için ben düşünüyorum. Tamam, ben orada on yedi euro veriyorum. on yedi euro birim olarak. Birim olarak on yedi euro.
Evet.
Ben burada yüz kırk yüz elli lira birim parası veriyorum. yüz elli lira. Asgari ücret burada bin beş yüz, yani iki bin sekiz yüz.
iki bin sekiz yüz
Orada da bin yedi yüz bin sekiz yüz olsun.
euro, evet.
Çok rahat geçiniyorum tek kişilik.
Evet.
Tek kişiyle çok rahat geçiniyorum. Burada öyle değil. Ya burada bir kilo ceviz yetmiş beş lira. Geldiğimden beri Allah seni inandırsın üç gün daha olmadı. iki bin beş yüz liraya yakın para cebimden çıktı. iki bin beş yüz lira daha. Ya hiçbir şey alınmıyor. Hiçbir şey alınmıyor. Gerçekten hiçbir şey alınmıyor. Oradan atıyorlar. bin euro ile geliyorlar. Türkiye çok güzel, Türkiye çok güzel. Nesi güzel kardeşim? Gel burada asgari ücretle geçin bakayım. Güzel mi güzel değil mi?
Evet. Siz orada nerede e, yaşıyorsunuz?
Ya ben Belçika'da yaşıyorum.
Belçika'da.
Liège'de. Liège bölgesinde.
Belçika'da Belçika'da durumlar nasıl mesela? Belçika bizi kıskanıyor mu mesela?
Ya Belçika bizim neyimizi kıskanacak abi? Belçika bizim neyimizi kıskanacak?
Yok, biz duyuyoruz mesela.
Yok yok öyle bir şey yok ya onlar. Ya millet sallıyor kendine, biliyor musun? Burada Avrupa'da Avrupa'daki Türkler, Avrupa'daki yani yaşlılarımız daha doğrusu öyle söyleyeyim. Ya çok farklı görüşlere anlamıyorum. Ben onların görüşlerini hani anlam veremiyorum gerçekten. Anlam veremiyorum.
Ama Türkiye'ye de gelip yaşamıyorlar.
Ya yok Türkiye'ye geliyor işte diyorum ya sana. bin euro, bin euro ile geliyorlar. Burada ya benim akrabalarım da var orada. Onlar da aynı şekilde.
bin euro iyi para bizde.
bin euro çok iyi para. on bin lira ama şu anda yetmez. Bu sene hiç yetmez. Bak geçen sene nazaran bu sene hiç yetmez. Ben geçen sene de buraya geldim.
Her şeyin bir sonu var yani.
Ben geçen sene de buraya geldim ya.
Evet.
Ben yine altı bin lira para yemedim mesela. Ama bu sene daha üç gün olmadı ya. Daha üç gün olmadı, iki bin beş yüz euro, iki bin beş yüz T L para gitti. Ya buradaki insan ne yapacak? Hadi ben tamam, ben bugün buradayım. on gün buradayım. on beşinci gün gideceğim.
Evet.
Buradaki insan ne yapacak? Buradaki...
Yani Belçika bizi kıskanmıyor.
Ya Belçika neyimizi kıskanıyor ya? <laughs> Belçika bizim neyimizi kıskanacak? Şu telefon orada dört yüz euro, üç yüz elli euro. Anladın mı? Orada adam üç tane alabiliyor maaşıyla.
Evet.
E burada sekiz bin lira. Yiyecek mi, içecek mi, kirasını mı verecek? Bebeğine mama mı alacak? Bez mi alacak? Telefon mu alacak?
Ama herkeste telefon var ya.
Herkeste telefon var.
<laughs> Öyle diyorlar.
O bizim, o işte o bizim büyük bir sorunumuz. O bizim büyük bir lüksümüz. İnsanlar gösteriş olsun diye şunu borçla da olsa cebine koyuyor. Ama işte zaten insan, buradaki insanların tek korkusu da bu. Herkes borçlu. Herkes borçlu olduğu için zaten insanlar hiçbir şey yapamıyor.
Yani insanlar yani bir şey yapmaya korkuyorlar. Yarın öbür gün diyorlar şu hükümet mesela gitse diyor işsizlik artar diyor, biz ne yaparız diyor. Bu korkuyla yaşıyorlar insanlar. Herkes borçlu. Şu anda borçlu olmayan kimse var mı?
Yok.
Yok. Yani inan ki yok. Herkesin borcu var bankaya. Ben söyleyeceğim.
Peki aşı aşı oldunuz mu? Aşı yapıldı mı?
Ben ol, yok olmadı.
Aşı yapılıyor mu orada? Durumlar nasıl?
Aşı yapılıyor.
Yapılıyor.
Aşı yapılıyor.
Pandemi durumu nasıl mesela?
Ya pandemi durumu buradan daha iyi. Şimdi görüşle. Yani burada pandemi yok ki. Ben Sabiha'ya indim. Ben mecbur olsam ben de gelmeyeceğim.
Ha, pandemi yok diyorsun burada.
Yani pandemiyi ben görmedim yine ki. Ben geldiğim ikinci günü burada miting mi vardı? Filistin için şey yapıyorlardı galiba.
Ha, anladım o anda anladım anladım.
Ha, aynen. Ya mesela o vardı. Ondan sonra bakıyorsun. Kongreler olsun. Ya bak.
Pandemi var diyoruz ama yapıyoruz bir şeyler.
Ya hiç sorma.
<laughs>
<laughs> Ya isim vermek istemiyorum. Bir dernek var.
Anladım. Anladım.
<laughs> Muhtar adayı, yani muhtar, muhtarın cenazesi var. Dernek tıklım tıklım dolu kardeş ya.
Doğru doğru. Yani biz pek sallamıyoruz pandemiyi.
Yok.